Buongiorno hocam, buonasera. Buonasera, buonasera, buonasera.
Evaluation of the game.
Yes. Um, so it was, uh, we spoke before the game, and it was uh, one of the things that um, uh, makes me scared about the game. It was the counter-attack. We were aware of this one. Um, and, <laughs> and even, even like that, or to prepare the game to avoid the counter-attack, we concede two, and, and in the first two action, um, they scored twice. So full credit to, to the game of Kasımpaşa, how they prepared the game, how they were able to, uh, to defend and to and to, um, uh, and, and to re-attack from the ball that they recover. Uh, in the second half we, we changed. At the end of the first half we changed, and in the second half also um, we had, I think, much more opportunities. Uh, we played uh, in the opposite in the opposite half, and we had and we entered many times into the box. Uh, but of course, in the box after the, the, is the, the difference is when the others, uh, score and, and we miss, uh, some chances, some opportunities, um, for sometimes bad luck, sometimes some decision that we could take better. Uh, but again, today I think Kasımpaşa deserve, deserve absolutely to, to win the game. Uh, and for us is to go back, uh, with, uh, with a big lesson uh, for all of us, and to and to keep working, because in four days we are going to play with, with Trabzon, and, and we need to be ready for one, one difficult game.
Biz maçtan önce de zaten konuşuyorduk. Bu maçla ilgili beni en çok korkutan şey kontrataklardı ve maalesef kontrataklara özel olarak çalışıp hazırlanmamıza rağmen e, kontrataklardan iki tane gol yedik. O yüzden Kasımpaşa'yı bu konuda tebrik etmek istiyorum. Çok iyi hazırlanmışlar. E, tebrik ediyorum onları. Hem oyuna yaklaşımları, savunma yapma şekilleri, topu kazandıktan sonra hızlı hücuma çıkmaları gerçekten iyiydi. İkinci yarı birazcık oyunu değiştirmeye başladık aslında. Biraz daha fazla şans bulmaya başladık. Özellikle rakip alanda oynamaya başladık. Ama ceza sahasına girdikten sonra tabii ki farkı yaratan şeyler kaçan pozisyonlar oluyor. Biz bugün bu pozisyonları değerlendiremedik. Bazen şanssızlık, bazen beceriksizlik olabilir. Kasımpaşa bugün kazanmayı kesinlikle hak etti diyebilirim ve bizim için de çok büyük bir ders oldu. Çalışmaya devam etmemiz gerekiyor ve pes etmememiz gerekiyor. Çünkü dört gün sonra çok önemli, çok zor bir maç oynayacağız Trabzonspor'a karşı.
Soru varsa alabiliriz arkadaşlar. Yoksa teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi yolculuklar. Görüşmek üzere.